Online danışmanlık yapıyor musunuz diye sorular geliyor. Evet, online danışmanlık hizmeti veriyorum. Uluslararası çalışıyorum. Afrika, Amerika, Belçika, işte Türkiye'den, Urfa'dan, İzmir'den, İstanbul'dan çok fazla başvurular var. Çalıştığım danışanlarım var. Neler yapıyoruz? Aslında burada sadece yüz yüze görüşmüyoruz. WhatsApp'tan görüşüyoruz. Kişilerin yine hikayelerini, önce herhangi bir kullandığı ilaç var mı, beslenme alışkanlıklarını, geçirdiği hastalıklar varsa bunları öğreniyorum. Daha sonrasında geçmişinde bir diyet öyküsü var mı? Daha öncesinde diyetisyene gitti mi? Bilgileri aldıktan sonra kişinin hayatında kolaylıkla sağlayabileceği. Çünkü bazı kişiler ev hanımı olabiliyor. O zaman ona daha kolay bir beslenme programı hazırlayabiliyoruz. Ama çok fazla dışarıda olabiliyor. Çok şehir dışında dolaşıyor olabiliyor. Ya da sürekli dışarıda yemek zorunda kalabiliyor. O zaman ona göre bir beslenme programı hazırlıyorum. Ve çok sık WhatsApp'tan da haberleşiyoruz. Haftada bir muhakkak görüşme yapıyoruz WhatsApp üzerinden. Bu şekilde ilerliyoruz. Kendileri tahlillerini yaptırıyor. Doktora gitmesi gerekiyor işte veya kendi sağlık problemleri varsa kendi doktorunu yaptırdığı tahlillerle beraber birlikte bunları ulaştırıyor ve buna göre programlarını düzenliyorum.